Merhaba arkadaşlar, Yugioh videomuzdan önce size e, nasıl, e, Yugioh turnuvası yapacağımı söylemiştim videodan önce. Turnuvanın e, nasıl katılacağınız hakkında şurada bir duyuru yayınlıyorum. Bu bizim Facebook sayfamız. Facebook sayfamıza katılmak istiyorsanız aşağıdaki linklerden Facebook sayfamıza ve grubumuza ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızdan bu e, şeyleri yazı, yazı, ya, katılmak istiyorsanız Skype adınızı, deste türünüzü ve ne kadar sürede oynadığınızı yazmanız yeterli olacaktır. E, ma Bu kadar yani. Turnuvaya katılmak için yapmanız gerekenler çok şeyler çok basit. Ben uygun olan, yani bu türlere göre uygun olan kişileri alacağım. Skype adınız ve bunların üçüne de sahip olmanız lazım yani. En azından Skype adınız olması lazım. Zaten üçüne de sahip oluyorsunuz genelde. Her neyse, genelde daha profesyonel oyuncular alacağım ama yeni başladıysanız bile iyi, iyi oynuyorsanız alabilirim yani, fark etmez. Ee, siz yine de başvurmayı unutmayın. Ee, ekleyeceğim kurallar falan derseniz kurallar şöyle olacak. Ee, tek yapmanız gereken e, zamanında orada olmak. Zaman nereden öğreneceksiniz? Facebook sayfanızın sayfasında bir resim üzerinden e, turnuva maçı saatlerini falan söyleyeceğim veya size Skype'tan oluşup size turnuvanın tarihini falan söyleyeceğim. Zaten bir grup oluşturacağım Skype'tan turnuva için herkese. Ee, orada tarihlerinizi öğreneceksiniz. Eğer maç saatinde oraya yarım, yarım saat içinde gelmezseniz rakibiniz yenmiş sayılacaktır. O yüzden zamanları kaçırmayın derim. Ee, her neyse, turnuvaya katılmayı unutmayın arkadaşlar. Destelerinizi hazırlamayı unutmayın. Bu video sanırsam Perşembe günü yayınlanacak. Evet, Perşembe günü yayınlanacak. Maçlar da bir dahaki hafta gibi başlar. Ee, bir dahaki hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olmak üzere maçlar başlayacaktır. yirmi dört kişilik bir turnuvadır. Ee, her-, herkese bol şans dilerim. Ben de turnuvada bulunacağım ve vid-, turnuvadaki maçlarınızın tekrarlarını YouTube'a yükleyeceğim. Yani kendi Yugioh serilerimde. Her gü-, beğendiğim bir maçı kendi bölümlerimizden birinde replay olarak göstereceğim. Neyse, Yugioh bölümümüze dönebiliriz şimdi. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Yugioh bölümündeyiz. Bugün karşımızda bir Türk arkadaşımız var. altı senedir Yugioh oynuyormuş. Bakalım nasıl oynuyormuş, göreceğiz. İlk olarak bir Upstart Goblin'le bir kart çekelim. Sonra bunu kapalı oynayıp ve, e, onun ardından neyi kapalı oynasak diye düşünüyorum. Hmm. Quit Bolt Headgem'imizi, küçük köstebeğimizi kapalı oynayarak bu turu bitirelim. Yine elimde bir Synchron destesi var. Rakibimizin ne destesi kullandığını bilmiyorum ama genelde arkadaş Lightsworn destesi kullanıyor. Ve güzel. Hem Necro gitti mezara hem de Eclipse istediği kartı mezara yolladı. Yani işimiz bu turda biraz daha zor. Elimizde yapabileceğimiz birkaç combo var mı gibi düşünüyorum. Bunu efektini kullanarak Onun efektini engellesek mi diye düşünüyorum da. Engelleyelim. <clears throat> Tek yaptığı şey ee, bir discard yapmaktı ve bu ee, onun işine mi geldi, işine gelmedi mi bilmiyorum. Yine bununla bunu saldırıp yok edecek. Ona gereken bir kart var, o da level leader gelse iyi olur. Aa, başka? Evet, bu da güzel. Bunu mezara yollayıp sahaya güzel canavarımızı çağırabiliriz ve onun sayesinde bir token çağırabiliriz. Bu mezara gittiği zaman nasıl giderse gitsin sahaya iki tane token gelir. Bunun efektiyle sahaya gelebilir. Şimdi düşünelim. Bu buraya geldiğinde, oraya geldiğinde şunu şöyle yapalım. Bu poke şey Pokemon diyorum. Pokemon ne ya? İkisini birleştirip bir formülemizi çağıralım ilk olarak. Formülün efekti olarak bir kart çekelim. Çekeceğimiz kart güzel olursa aynen güzel. Eğer bir dahaki tura kadar bir şey yapmazsa Quit Bolt yedi. yedi olur bunu çağırdığımızda, bu ikisini de bir çağırırız. Sonra bunu çağırırız ve Shooting Quasar Dragon'u çağırırız. Shooting Quasar Dragon'u çağıracağım. Ama tek kombomuz bu. Eğer onu yok etmeyi başarırsa biz de mahvolacağız. İlk olarak şöyle yapacağız. Junk, Junk Synchron'u çağıracağız bu ikisini yaparak. Sonra bunun efektini kullanacağız. Lumina arkadaşımızı sağdan bir uzaklaştıralım. Sonra Plant şeyimizin efektini kullanarak o Stardust gelmeyecek dedi. Bakalım nasıl ne gelecek acaba. Stardust gelmeyecek ama onun dışında bir şey daha gelecek. Stardust'un babası geliyor. Babasının şey, asıl baba, en, en büyük baba. Quasar, o da büyük baba olsun. Bu babası Stardust Dragon'la çocuk olsun. Tamam. Aileyi kurduk. Ellerim üşüyor ya. Necro'yu kullanarak saldırıyı engelledi. Ne yapacağını merak ediyorum. Star bak arkadaşlar, ee, bunun efekti olarak bütün e, kartları yok etmeye yönelik kartların efektini negatifleyebiliriz ve o bize saldıracağı zaman bu kartı oyundan çıkararak onun saldırısını durdurabiliriz. Yani bu kartı yok etmesinin bir yolu var.
İlk kere yenildi diyor. Birader bir tanesini yeniyordum. Sonra kahvaltıya gittim. Babam odayı bastı falan filan. Çok güzel combo yapmıştım. Bir Quasar artı Shooting artı Stardust Dragon çağırmıştım ama. Evet, çağıracağı canım Windup. Windup Inzektor ee, bir kartı yok etme özelliğine sahip her turun sonunda. Benim korktuğum bir kartı daha çağıracaktı ama çağırmadı. Bunun efekti olarak ee, üç tane farklı türde kartı destemizden ve mezarlığımızdan destemize yollayabiliriz. Benim yollamak istediklerim bir Stardust var, bir de şu var. Formülenin mezarda olması iyi. Yani Formüle Cyclone'u çağırmamıza gerek kalmıyor. Elimizde farklı kartlar olacağı zaman. Bir de Dandelion'u yollarsak iyi olur. Şimdi mezarımızda bir level Eater'ımız olsaydı şu anda şey çağırabilirdik. Ama şu an çağıramayız. Neyse, sadece saldırmayı düşünecektim de bu tur saldıramam. Şunun efektini kullanalım ve destemizin üstündeki beş karta bakalım. Ve karıştıralım. Bunun efektinin tek özelliği şu. Ee, bir dakika düşünüyorum bir saniye. beş, altı. Neyse turu bitirelim. Efektinin tek özelliği şu. Destenizde kalan kartlara bakmanızı sağlıyor. Hani Stardust'un beş destenizin üstündeki beş karta bakmanın özelliğinin tek özelliği bu. Destenizde kalan kartlara bakmanızı sağlıyor. Bu da çok iyi bir kullanışlı bir şey değil. Yani o kadar önemli değil. İyi bir şey yapacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaş iyi oynuyor. Limon karpuz. Şu an o iki bir önde beni yenme konusunda. Çünkü aynen bir bahane bulmaya gerek yok. iki bir önde, ben de bir kere yendim. Bunu yenersem iki iki olacak. Bundan sonraki tur iki iki bir maç yapma şansımız var ama düşünüyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz biliyor musunuz? dört yıldız bekleyin. altı yıldız. Tamam, iyi izleyin şimdi. Bunun efekti olarak mezardan formülemizi alıyoruz. İyi ki mezardan çıkarmamışım. Bir formüleyi aldık. Şimdi şu ikisini birleştirip şöyle bir şey yapacağız. Armory Arm'ı çağıracağız. Onun ardından Quick Draw'un efektini kullanarak sağ mezarlığa Dandelion'u yollayacağız. İyi ki bunu destemize yollamışız. Yani seçtiğimiz kartlar kritik, hayati kartlar ama fakat mezar sağımızda yer olmadığı için Dandelion'un efekti çalışmadı ve bütün combo boka gitti. Keşke bunu aktive etseydim kullanmadan önce.
Bunu ilk başta aktive edip onu çağırsaydım, sonra bunun efektini tekrar geri çevirseydim çok güzel bir combo yapabilecektik ama şu anlık pek önemli değil. Necro ile saldırmamızı engelledi. Bir kartı yok etme efektini kullanacak fakat Stardust Shooting Quasar Dragon bunu engelleyebilir. Ve hiçbir kendini sağdan yok etme gibi bir şey efekti olmaz. Elinde altı kart var. Her şeyi yapabilir ama benim orada Quasar Dragon'u çağırmak için yaptığım şeyi yanlış yapmam e, bu turu kaybetmemize sebebiyet verebilir. Eğer bir tur daha bir şey yapmadan oynarsa bir dahaki tur güzel şeyler yapacağız. İnşallah. Oo evet, güzel. Shooting her kartın yok edilme yolu vardır. Bunu yok etmek için ya oyundan çıkaracaksınız, ya elime yollayacaksınız ya da başka bir şey yapabilirsiniz. Yani bu kartı yok etmenin çok yolu var. Ne yapacağını bilmiyorum. Bana saldıramaz. Ee, bir o var. Şimdi bir saniye düşünmeme izin verirseniz. Hmm. Hmm. Şimdi bunu bununla çağırıp beş level bir şey çağırabilirim. Ama bunun sağda olmaması lazım. O yüzden düşünelim nasıl bir combo yapabiliriz. Ee, ha. Sağımız mezarlığımızda level iyilerin olmaması bizi çok zor durumlara sokabiliyor. Biraz düşünebiliriz o yüzden. Şimdi bunu sağa alıp bunu çağırsam sonra yedi yıldızlı bir şeyi çağırabilirim. yedi yıldızlı şeyi çağıracağım için üç, sekiz, sekiz yıldızlı Road Synchron'u çağırabiliriz. Sonra bunun tokenleri gelir mi? Gelmez. Token yine gelmiyor. Neyse o zaman. Sadece bu tür saldırmakla yetinebiliriz. Veya bekleyelim aynen.
Bunun efektini bilmiyorum. O yüzden ilk ona saldıralım. Bunun zaten yapacağı bir şey kalmadı. X, Y, Z'si kalmadığı için. Necro'yu kullanarak bunu durdurdu. Güzel. Mezarlığındaki Necro'lar bitti. Tekrar eline alabiliyor. Yani o kartın özelliğini anlamadım. Elinde bir sürü kart birikti ama bir combo yapamıyor. sekiz tane kartı var. Herhalde elinde e, Judgment Dragon olması lazım. Onu oynayabilir. Aslında şu an adamı kilitledim. Çünkü Judgment Dragon Lightsworn destesinin ana kartı ve onun özelliği olarak kartların hepsini yok etme şeyi var. Bununla buna saldıracak fakat ben bunu oyundan çıkaracağım için onu durduracak. Bunu niye buna bağlamadım derseniz, çünkü bu oyundan çıkacağı zaman, bir dakika şunu aktif edelim. Evet, şimdi istediğim şey oldu işte. Mezarlığa Level Leader'e yolluyoruz. Sonra bunun yıldızını düşürüyor ve sahaya geliyor ve beş yıldızlı bir canavar. Keşke ilk başta da Quasar'ı çağırabilirdik ama yanlış oynadım. Her neyse, sonra bunu çağırıyoruz sahaya. Bunun efektiyle birlikte iki yıldızlı bir canavar Max C. Sonra bununla birlikte beş yıldızlı bir kart. Bunu oynasam mı? Aynen oynayalım, bir şey olmaz. Zaten üstüne bir de Quasar artı Shooting çağırdık. Bunları yok ederse zaten bitti. Hani ben daha bir şey demiyorum. Habire level leader'ın şeyi çıkıyor. Şununla şuna vuralım. Durduramaz herhalde. Kartları yok etmesini engelleyebileceğim bir şey var. Eğer elinde iki tane Honest varsa helal olsun. Sonra buna buna saldıralım. Sonra dört bin koyacağız. Bir de üstüne Stardust çağırsam yani bu desteği yok edileme. Stardust'a gerek yok aslında. Shooting Star Dragon zaten bütün yok etme kartlarını engelleyebiliyor. Hem bize saldıramaz, hem e, koy, aktifleştirebileceğim her efektini e, yok edebilirim. Yani şu an adamı kilitledik gibi bir şey. Yoktan istifa ediyorum falan yazıyor. Çünkü harbi şu an kilitlendi. Ama beş tane kartı var. Elinde altı tane kartı var. Her şeyi yapabilir. Ama ben bunu durdurabilirim. Şu an iyi bir oyun oynadık diyebilirim. Aslında başta Quasar'ı çağırabilirdik ama biraz hata yaptım. Şimdi de çağırabiliriz. Çağırdık. Güzel bir düel oldu. Bundan sonra iki iki yapacağız. Bunun efektini şununla durdurabilirim.
Eline Judgment olduğunu biliyordum. Bu ne? Elinde iyi kartlar var. Fakat e, Shooting Star Dragon her, hepsinden daha güçlü olduğu için pek bir şey yapamaz. Yani şu an çağırdığı kartlar sadece saldırı gücü olan kartlar. Yani boş. Fakat bunu efektini yok edebilirim. Çünkü Shooting bu, bu kartımız var. Ama şu an tehlikedeyim. Bunu kullandık. Eğer elimize yollamak, oyundan çıkarmak ve bunun gibi efektler yaparsa hiçbir şey yapamayacağız. Yaptığı şey iyiydi. Ee, şunu şunu çağırmakla akıllılık etti. Gençler, eğer kartı yok edemiyorsanız oyundan çıkarabilirsiniz. Rakibin eline yollayabilirsiniz. Kapalı koyabilirsiniz. Yani yok etmek için yapabileceğiniz bir sürü şey var. Bunun yaptığı şey kendinden bir tane X Y Z materyalini atıyor ve benim kartımı kendine alabiliyor. Gençler, yani rak-, rakibin yenilmesini isteyen bir destem var elinde. Çok güzel. Ve koyduğu kart da zaten dandikmiş. Neyse, bitirelim. G G. Güzel maçtı. Limon Karpuz'u tebrik ediyorum. İyi oynuyor. ikiye iki oldu bizim ortalama şeyimiz. Yani turnuvada iyi rakiplerden biri. Ona denk gelirseniz korkun diyebilirim. Neyse, bir dahaki düelloya devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ozan'la tek tek atacağız. Aa, sırtım kaşınıyor. Ozan iyi oynadığını iddia ediyor. Bakalım ne kadar iyi oynuyor. Elimize bakalım. Elimizde öyle pek aman aman kartlar yok. O yüzden bir kart çekelim. Bu kartımızın efektini kullanalım ve elimize bir Doppel Warrior alalım. Şu an elimizde birçok kart eksik. Ben onu yanlış oynadım. Bunu oynamayacaktım. Eğer Mystic Typhoon'un varsa Raikage'yi yok edecek. Yanlışlıkla bastım onu kullanmaya. Gözüm görmüyor ki. Hadi bakalım Ozan, beni şaşırtma ve güzel oyna. Yanlış oynamak kötü sonuçlar doğurabilir. Ama yapacak pek bir şey bulunmuyor. Evet, bu kartla ağzımıza sıçabilir kısaca. Mystic Typhoon ile şunu yok edelim.
Bu sekiz can puanı vererek saldırıyı durdurabilen bir kart. bin iki yüz, dört bin beş yüz can puanımız kaldı şimdilik. Güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Gorz. Hmm. Eli bitirelim gene. Yapabileceğimiz pek bir şey yok şu anda. Saldırır bana, ondan ardından Gorz'u çağırırım. Gorz'la bir şeyler yapma şansım var. Orichalcos. Bu kart yasaklı değil miydi lan? Ben bu kartı yasaklı diye biliyorum. Orichalcos'u yasaklı olmayan kartlar arasına almışlar. Bu kart fena. Hmm. Mezarlığımızda hangi kartlar olduğunu unuttum, iyi mi? Hmm. Bunu elden oynayamam. O yüzden ee, bunu yok etmem lazım. Mezarımda hangi kartlar vardı? Bir baksana. Lan unuttum mezarda hangi kartlar olduğunu. Ha, o zaman bunu çalacağız. Yapabileceğimiz pek başka bir şey yok çünkü. Şu an yapabileceğimiz pek fazla combo yok. O yüzden tek yapabileceğimiz combo bu. Bunun özelliğini kullanmak için Black Luster'ımızı mezara atmak zorundayız. Pek fazla yapabileceğimiz bir şey yok çünkü. Onun ardından şu an elimiz dandik ama yine de dandik elle bile güzel şeyler yapabilirsiniz.
Ellendik. Orichalcus tek halkayken pek zorlu bir kart değil. üç halkayken sadece zorlu bir kart. O yüzden ee, yeneceğim diyebiliriz. Bunu kapalı oynayalım. Orichalcus'un üçüncü halkasındayken her kartına bin beş yüz saldırı puanı veriyor. Benim sihire, tuzak kartlarımı falan engelliyor. Öyle de öyle deli deli şeyler yapıyor. Hmm. Her tür bir kere saldırı şey bir tane açık kartın saldırı puanlarını sıfıra düşürebilirim. Mist Kalus'la. Ve bu onun kartların hepsine beş yüz saldırı puanı vermesi kötü. beş yıldızlı bir yaratık çağırabilirim. Yaratık. Bunun efektiyle sahaya ee, hmm. Ne yapalım biliyor musunuz? İlk olarak aa, oyunu bitireceğim G G. Bakın iyi izleyin gençler. Kartlarınızı iyi kontrol ederseniz burada oyunu bitirelim. Şu anda aklınızda bu oyunu nasıl bitireceğinizi düşünün. Şu an ben ne yapacağımı biliyorum. Peki siz oyunu bitirmek için ne yapacağım hakkında bir puzzle oluşturabilir misiniz? Yugioh böyle oynanır yani. Bir parçala birleştirerek oynanır. İlk olarak sahaya bu kartımızı yavaşça çağırıyorum sessizce. İlk olarak bunun efektini kullanıyorum ve bunun saldırı puanlarını sıfıra indiriyorum. Biraz bekledim sizin e, düşünmeniz için. Onun ardından bu ikisini birleştirip sahaya Armor Arm'ımızı çağırıyorum. Onun ardından sahamıza bizim ana kartımız şey e, güzel güzel Junk Warrior'ımızı çağırıyoruz. Junk Warrior'ın efekti bir şey yaramayacaktır. Fakat Armor Arm'la bunu birleştirdiğimizde rakibin saldırı puanları kadar ona hasar koyacağız. Yani bunun da orijinal saldırı puanı üç bin. Yani ben bunu yok ettiğim zaman bunun efekti olarak bunu üç bin hasar koyacağım fazladan. Ve bu da oyunu bitirmek demek. G G. Eğer rakibinizin orijinal saldırı puanları ile ilgili bir özelliğini onu yok etmek istiyorsanız Armor Arm'ı oynayabilirsiniz. Yugioh parçaları birleştirerek bir oyun oynanan bir oyundur. Yani turnuvaya kadar kendinizi hazırlayın gençler. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yani turnuva videolarını koyacağım bundan sonraki videolarda. Nasıl katılın hakkınızda bir video da hazırlayacağım. Hoşça kalın.